Hafta kazanmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Evet, maçımız hazırlanıyor. Karşı takımda da Dynamike var. Hangimiz daha iyi Dynamike göreceğiz. Squeak var arkadaşlar. Squeak'i hasar veremedik pek. Arkadaşlar, Dynamike'ın seviyesi benden yüksek. Arkadaşlar, Dynamike patlattık. Ultimi attım ve patladı. Birinci turu kazandık arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci turdayız. İkinci turda bana hız bastı Max. Arkadaşlar, Mortis yakınıma gelip beni öldürdü. Hadi arkadaşlar, yapabilirsiniz. Arkadaşlar, bu arada on abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Evet, şimdi Superstar hediyemizi açıyoruz. Ve Ender çıktı be. Kaç gündür Ender çıkıyor sadece. Ve görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.